Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mad City'de nasıl araba nasıl araba diyorum ya, nasıl hızlı para kasılır. Gördüğünüz gibi benim tam bir nokta altı milyon param var ve altmış altı rankım var. Nasıl kasılır, nasıl kasılır bunu gö- göstereceğim. Tam üçüncü denemem, yoruldum. O zaman videoya geçelim ve nasıl hapishaneden kaçılır Villan'da asıl Hodor onu da biliyorsunuz kas, kaçılmıyor. Onu göstereceğim. Öncelikle burası var. Ben aldım buradaki paraları. Bu evi söyleyebilirsiniz. Zaten Elmas Banka onu göstereceğim. Sonra arkadaşlar bu şurayı soyabilirsiniz. Böyle hemen geçeyim, soydum çünkü hepsini. Ben yanlış yola girdik. Bir dakika. Sonra arkadaşlar burayı soyabilirsiniz. Biliyorsunuz burada var. Şu Aman Uğur denen kişi hepsini aldı hileyle. Bunu soyabilirsiniz. Ve sonra arkadaşlar elması diyelim. Elmas denen bugün var. Bir tane de şey var. Onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar buraya buraya araba park ediyorsunuz. Şöyle tam böyle duvara hizalı şekilde böyle yapışsın. Konuşamıyorum. Yalnız kelime yavaşlasam kusura bakmayın. Yayını eğer böyle kalkmak kusura bakmayın çünkü direkt kurdum O B S'e video çekmeye başladım o yüzden. Şuradan elmas var. Hileli almış Among Us denen kişi. Söveceğim bunlara az kaldı, sinirimi bozdular. Ama sevmiyorum saygı, saygımdan dolayı. Bunun hemen kıralım o zaman. Hızlıca. Yani burada para kasmanı da engelliyor. Kim sövmez ki? Yani değil mi yani? Sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Dediğimiz gibi zaten yapıştırdık oraya. Hemen tıklıyorsunuz. Diğer tarafa geçip gidiyorsunuz. Bir, bir tıklalım bari. Sonra ben şu parayı bir bırakayım.
Sonra arkadaşlar bıraktık. Silah da alayım bir dakika. Falan al. Şu pompayı da alalım, tamam. Şunu da alalım. Sonra arkadaşlar Gasino'da bir tane bug'umuz var. Onu göstereyim hemen. Bunu da göstertelim. Hazır gelmişken. Tabii bu size bağlı. Açabilirsiniz, açmayabilirsiniz. Ben göstereyim değil illaki. Alın olmaz. Sonra hapishaneden kaçış göstereceğim. Mesela bu yaptık mı Hodrog, e, Hodrog'la çıkamıyorsunuz hapishaneden, bazen spamlayabiliyor. Onun için çıkış yolunu göstereceğim. Daha demin buldum. Bunu mükemmel yani, fixlenmez, merak etmeyin. Bunu açmanıza gerek yok. Şey geliyorsunuz arkadaşlar. Duvara yapışıyorsunuz. Alıyorsunuz. Bu diğer tarafta da geçer aynısı. Böyle yaparak kazanabiliyorsunuz. O zaman bunu hemen soyalım. Ya, ve geçelim diğer diğer yerlere. Bu üçüncü, dördüncü aşamaydı. Hemen o zaman soyalım. Gitsin. Yani burada geçebilirsiniz şimdi. Böyle oyalandık ama arkadaşlar dediğim gibi kasabilirsiniz yayında falan güzel kasılır. Ben daha ben hemen kırk bin lira katmışım, mükemmel bence. Arkadaşlar şunlar çok para alıyor. Şunlar daha doğrusu. Böyle bütün paraları çalıp gidiyorlar, hile tabii ki. O yüzden adını bilmiyorum, bilmiyorum ama indirmeyin yani. Virüs çünkü bir sınırda virüs. Solucan virüsü var hepsinde. O yüzden. Bak Danyan Vit var mesela. Bu hile mesela. Deli ediyor beni. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Bir daha gö göstereceğim orayı.
Stefan da aynısı arkadaşlar. Yani dikkatli olun bunlar arkadaşlar. Şurada soyabilirsiniz dediğim gibi. Ben şimdi soymayacağım. Bir tane alalım. üç tane soyabilirsiniz. Aldım bunu. Sonra buraya geçelim. Bunları soyabilirsiniz tabii ki. Hemen soyalım. Almadan çünkü alıyor, alıyorlar. Almadan hemen soyalım. Arkadaşlar gördünüz mü? Stefan yaptı bunu. Aynısını Stefan yaptı. Sonra oyundan çıkıyorlar. Geliyorlar. Ne siz kaçabilirsiniz. Babaanne sakin. Neyse. Tren soyabilirsiniz. Ben soymayacağım. O, havalimanına gidelim. Böyle A F K kaldığımda daha doğrusu yavaş gidelim de anlata anlata. Arkadaşlar böyle şey böyle A F K kaldığınızda boş zamanlarınızda böyle hiç banka falan açık değil. Böyle soyarak kendinize kazan, fırsat kazandırabilirsiniz, para kazandırabilirsiniz. Ama X P kazanamazsınız. O var. Bak hepsini almış gördüğünüz gibi. Neyse burayı, burayı soyabilirsiniz. Sonra bu ben böyle boş serverları nasıl buluyorum onu göstereceğim zaten. O zaman gelin size bazı yerler var, onları göstereyim. Bazı yerler dediğim ne bileyim böyle açıklık onlar var, onu da göstereyim bari. Bugün her şeyi göstereceğim, merak etmeyin. Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Bu normalde dümdüzlük bir alan değil mi? Şurası belki bir dakika. Şurası normalde dümdüz bir alan değil mi? Ama burada bir tane yer var. Bu ne bileyim orası bir şey olabilir ama bilmiyorum. Geliyorsunuz arkadaşlar. İçine atlıyorsunuz. Böyle bir yer var. Tabii buradan çıkmak için bir süper hero olmanız lazım. Benim gibi mesela biraz zıplayabildiğiniz gibi. Şimdi daha çıkış yok. Ya vardır illa ki daha bilinmiyor. Göstereyim dedim.
Sonra, sonra arkadaşlar gelin bizim asıl amacı çektiğim, niye çektiğim video, bunu çekme amacım onu gö göstertelim. Bakın benim duyum durmuş mu? Tamam, iyi. Geldik arkadaşlar. Yani böyle hani bir tane bug vardır ya, taş kristal bug'u. Onu yaptınız, hordromu istediniz. Genelde siz hapishanede doğa, doğarsınız. Yani şurada doğarsınız. Çıkış yapamazsınız. Bunun bugünü gö göstereceğim. Hemen çık. Arkadaşlar geliyorsunuz buraya. Eğiliyorsunuz. Telefonu açıyorsunuz. Şu adamın kafasına geldiniz mi? Geldiniz. Değil mi? Kapatın. Zıplayın. Buraya gelin, tamam mı arkadaşlar? Şimdi böyle yaptık mı çıkıyorsunuz zaten hemen. Allah'a kurban çıktınız. Sabah sağlam. Bu bugün yeni, yeni öğrendim. O zaman neredeyse kapanışı yapayım. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.